İşletme Penceresi'nden tekrar merhaba. Covid on dokuz pandemisi ve küresel ekonomiye olan etkisini ele aldığımız ikinci programımızda Profesör Doktor Halit Keskin hocamız ile tekrar birlikteyiz. Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam Covid on dokuz pandemisi o kadar derin bir konu ki aslında içine girildiği zaman kesinlikle çıkılmıyor.
Doğru.
Ee, kesinlikle toplumsal, sosyal olsun, kültürel olsun, ekonomik olsun hocam.
Çok farklı yansımaları var. Ekonomik olsun.
Evet, her bağlamda aslında sistemler yaklaşımı diyebilir miyiz hocam?
Öyle tabii yani. Sistemin bütün parçalarını etkiliyor.
Wuhan'da ortaya çıkan bir virüsün bütün dünyayı, bütün ekosistemi etkilemesi kesinlikle ve hala büyük bir belirsizliğin ve kaosun olması aslında.
Bu kadar hızlı bir şekilde etkileyeceği değil mi? Evet ya, hatta ben bir e, röportajda olabilir veya işte e, bir yazımda şeyden bahsetmiştim. Yani birçok kişi örnek veriyor. Daha ziyade startuplar için bu örneği veriyorlar da.
Hı hı.
E, unicorn diye bir metafor veya ne diyelim mitolojik bir varlıktan bahsediliyor. Tek boynuzlu at.
Evet.
Unicorn, tamam mı? E, bu küçük startupları ona benzetiyorlar. E, yani küçücük minnacık bir startup diyelim. Kurulmuş bir teknoloji şirketi. E, henüz daha ticari hayata yeni başladığı için kimse onu ne olarak görmüyor? Bir rakip olarak görmüyor. Yani sessiz, sakin bir yerde, işte bir teknoparkta olabilir, başka bir yerde olabilir.
Görmüyor aslında.
Çalışmalarını yürütüyor. Ee, yani rakipler onu rakip olarak görmüyor. Hakikaten daha yeni kurulmuş. Ama iyi bir alan yakalamışsa, niş bir alan yakalamışsa e, çok hızlı bir şekilde büyüyor ve o tek boynuzlu at metaforunda olduğu gibi diğerleri fark edene kadar kocaman bir şirket oluyor ve sarsıcı bir etki meydana getiriyor. Ya bu pandemi de biraz öyle oldu doğrusu söylemek gerekirse. Bu unicorn metaforunda olduğu gibi dağıttı yani. Yani tüm dünyaya dağıttı yani.
Hocam krizler fırsatları aslında beraberinde getiriyor. Pandemi de, e, yeni fırsatları beraberinde getirdi diyebilir miyiz?
Doğru. E tabii e, değerlendirebilenler için fırsat oldu. Ama birçok e, kurum, kuruluş ve ülke için de tabii fırsat olmadı. Yani çok büyük zararları da e, olmuş oldu. E, yani olumsuz, birçok olumsuz etkisi var ama fırsata dönüştürebilenler de olabilir tabii. Hem çalışanlar açısından tabii belki daha sonraki programlarda, çünkü bir dizi oluşturmuşsunuz gibi gözüküyor, programlar dizisi Covid on dokuz pandemisinin etkisiyle ilgili olarak.
Çok güzel bir akışımız var hocam Covid on dokuz ile ilgili.
Evet, öyle mi?
Evet.
Evet, çok mutlu oldum. Ee, yani o şekilde bakmak gerekiyor herhalde ona. Ee, şimdi o zaman e, bu şeyde ne diyelim, bir çok hızlı bir şekilde yayıldı. Değil mi? Çok hızlı ve yıkıcı bir etkisi oldu e, baktığımız zaman.
Evet.
Dolayısıyla bu ilk şokları atlattıktan sonra yavaş yavaş toparlanma sürecine girmiş durumdayız. İnşallah bu toparlanma süreci devam eder. Yeni salgınlarla ne yapmayız diye bekliyoruz. Karşılaşmayız diye bekliyoruz.
Karşılaşmayız hocam.
Evet.
Ee, hocam peki o halde yine biz Covid on dokuz pandemisi demişken yani gündemimiz
Hatta sözünüzü kesiyorum ya, şey oldu. Ya bu Covid on dokuz pandemisinden önce ne diyorduk? Küreselleşmeden bahsediyoruz efendim. Ee, artık coğrafi sınırların değil mi? Sembolik olduğundan bahsediyor, bahsediyorduk yani.
dijitalleşme diyoruz. Evet.
Coğrafi sınırlar sembolik artık ya, sınır bir şey kalmadı falan değil mi?
Ama e, bu küresel e, Covid on dokuz pandemisi nedeniyle bir anda e, ülkeler e, duvarlar ördüler sınırlarına, değil mi? İçlerine kapandılar. Bizler evlerimize kapandık. Ülkelerin sınırları kapandı.
Kapalı sistem olduk diyebilir miyiz aslında hocam?
Tabii izolasyon gerektiği için kapalı sistem. Bir anda mecburen kapalı sisteme dönmek durumunda kaldık.
Evet. Ee, bu hocam aslında kapalı sistem olmamızın en önemli sebeplerinden biri olan Çin'e geri dönersek hocam.
Hep bu Çin diyorsun.
Maalesef hep bu Çin hocam, ne varsa hep bu Çin'de var diyoruz.
Evet.
Ee, şimdi hocam biliyorsunuz Çin aslında dünya ekonomisinde önemli bir paya sahip. Aslında büyük bir üretim ve tedarik zinciri ama e, tabii ki yayılan bu virüs nedeniyle de aslında bir hedef tahtası olmuş durumda.
Doğru.
Özellikle Amerika'nın da bu konuda çok büyük söylemleri var. Ee, peki hocam bu durum sizce Çin'in ekonomideki gücünü nasıl etkiler, gücünü kaybeder mi? Ee, ya da bu güç e, dağılımı ne şekilde olur, hangi ülkelere gider? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ya e, doğrusu söylemek gerekirse bu pandemiden önce de Çin'le ilgili olumsuz bir e, görüş vardı. SARS virüsünden kaynaklanan, SARS virüsünün de oradan kaynaklanmasından değil mi?
Evet.
E, veya oradan çıkmasından kaynaklanan e, Çin'in bu konuda e, bilgileri gizlediği, şeffaf davranmadığı ile ilgili şeyler vardı. Suçlamalar vardı. Bu Covid on dokuz pandemisinden sonra Çin'in olumsuz imajı biraz daha ön plana çıkmış oldu. Ama onun dışında da hani pandemiden önce de Amerika ve Çin arasında çok ciddi bir ne söz konusuydu? Ticaret savaşları söz konusuydu.
Ticaret savaşları, evet.
Yani Çin'in e, bu normal gidişle dünyanın en büyük ekonomisi oldu, olmak üzere diyelim oldu. E, büyük oranda üretim kaynakları, değil mi? Tedarikler Çin'den sağlanıyor. Bir nevi dünyanın üretimi neredeyse neye bağlı? Çin'e bağlı ve Çin'de A B D karşısında, Amerika Birleşik Devletleri karşısında büyük bir ticaret fazlalığı var.
Ekonominin kalbi diyebilir miydik hocam?
E yani evet, büyük oranda değil mi? Ham maddeler orada üretiliyor.
Evet.
Ara maddeler, malzemeler, taş, tabii e, outsource'lar büyük oranda orada yapılıyor.
Taşeronluklar yine aynı şekilde.
Dolayısıyla dediğiniz gibi yani üretim ve tedariğin bir noktada neyi durumunda?
Kalbi konumunda.
E, kalbi durumunda. E, ama sanırım bundan sonra sizin sorunuzdan hareketle Çin'le ilgili bu olumsuz e, ne diyelim değerlendirmeler Çin'in tahtını biraz belki önümüzdeki dönemlerde sarsacak mı? Sanki o şekilde gözüküyor. Yorumlar oraya doğru giden bir süreç sanki başlatılacakmış gibi gözüküyor. Çünkü onun e, tekel olması, değil mi? Tedarik anlamında, e, üretim merkezi anlamında bir tekel olması dünya ekonomileri ve gelişmiş ülkeler açısından da çok artık makul bulunmamaya başlandı. Biz de zaten hani stratejik yönetim derslerimizde anlatırdık. Ne derdik? Tedariklerinizin veya satışlarınızın büyük bir kısmı tek bir firmaya veya tek bir ülkeye ne olmasın? Bağlı olmasın.
Olmasın.
Yani tek bir ülkeye veya tek bir firmaya bağımlı durumdaysanız mahkumsunuz demektir. Ve mahkum bir işletme stratejisi ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz anlamına gelmektedir. Dolayısıyla e, hani tabiri caizse birçok ülke tedarikler anlamında değil mi? Yani üretimi yaptırma anlamında neredeyse Çin'e ne olmuş durumdaydı? Mahkum olmuş durumdaydı, bağımlı olmuş durumdaydı.
Bağımlı. Kaynak bağımlılığı yaklaşımı diyebilir miyiz aslında hocam?
Evet, yani o oraya bağımlı yani. Ee, ama bu kaynak bağımlılığını ne yapmaları gerekiyor?
Bozmaları gerekiyor.
Yönetmeleri e, gerekiyor. Ama bu pandemi nedeniyle sınırlar kapanınca değil mi? Çin'den de hani e, orada da tabii bir içine kapanma, e, üretimin kısılması falan söz konusu olunca bütün ülkeler e, bu durumdan, o ülkelerin firmaları da çok olumsuz etkilenmiş oldular. Dolayısıyla artık üretimin, tedariklerin daha yakın coğrafyaya doğru getirilmesi konusu çok ciddi anlamda gündeme gelmeye başladı, değil mi? Yani artık e, biz de Avrupa Birliği'ne yakın bir ülkeyiz. Biz de bu, bunu bir fırsata ne yapabiliriz, çevirebiliriz. E, birçok faaliyet bizde de ne yapılabilir? Yapılabilir. Bizden de tedarikler yapılabilir. Çünkü Türkiye'de hem e, üretim yetkinlikleri bağlamında otomotiv yan sanayi, elektronik aletler, ev eşyaları, e, tekstil sektörü bağlamında baktığınız zaman son derece yetkin bir ülke aslında.
İş gücümüz de çok çeşitli.
İş gücümüz de e, tabii çeşitli ve ucuz söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunu bir fırsata ne yapabiliriz? Dönüştürebiliriz. Hatta elektronik aletlerle ilgili e, okuduğumuz kaynaklarda veya uzman görüşlerinde Çin'den nereye doğru kaydırılması konuşuluyor. Sanırım siz de onları takip ediyorsunuz. Hindistan'a doğru kaydırılması, yani Çin en az Çin kadar kalabalık bir ülke. Batı'ya biraz daha sanırım yumuşak geliyor, daha sıcak geliyor şey. Çin, şey Hindistan pardon, Çin diyorum. Dolayısıyla üretimin bir kısmının da oraya doğru kaydırılması. Artık yani ülkeler toparlayacak olur isek e, üretimin tek merkeze, tek ülkede toparlanmasını ne yapmıyorlar? İstemiyorlar e, ve kendilerine daha yakın bölgelere doğru yaklaşmasını istiyorlar. Çin her ne kadar hani dünya ekonomisine açılıyormuş gibi gözükse de yönetim şekliyle hani bir komünist ülke olarak değerlendirildiği için daha kapalı bir ekonomi ve şeffaf olmamakla ne yapılıyor? Sürekli olarak suçlanıyor ve değerlendiriliyor.
Suçlanıyor aslında.
Orada bir takım neler söz konusu? E, ne diyelim? Soru işaretleri söz konusu. E, bir noktada bizim de bunu düşünmemiz lazım. E, tedarikler noktasında, üretim noktasında yerelleşme daha fazla herhalde gündeme gelmeye başladı. Yani Çin'le ilgili şimdilik e, bunları söyleyebilirim.
E, hocam vaktimiz de aslında daraldığı için e, ben diğer soruya geçmeyeyim.
Tabii.
E, yaptığınız bilgilendirme için çok teşekkür ederim hocam. Aslında e, buradan da görüyoruz ki birçok e, kriz fırsatı da beraberinde getiriyor.
Tabii.
E, stratejik davranıp aslında bu e, krizleri fırsata da dönüştürmek ülkelerin...
Belki e, Yani bir dakikanız falan, iki dakikanız varsa e, küresel ekonomiye Covid on dokuz pandemisinin etkisi bağlamında hızlıca bu ülkelerin merkez bankalarının veya ekonomi yönetimlerinin para ve maliye politikalarının ekonomiye etkileri bağlamında da çok hızlı bir şekilde belki bir dakika falan kullanabilirsek, izin verirseniz, var mı böyle bir imkanımız?
Hı hı. Ee, tabii hocam. Aslında bir iki dakikamız var hocam. Kullanabiliriz. Ee, evet hocam.
Evet.
Aslında bu politikalardan bahsedebilirseniz belki parçalar daha iyi oturabilir.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben çok hızlıca sürenizi de aşmamak için e, kullanmaya çalışacağım. Ya burada bütün gelişmiş ülkeler ne yaptılar? E, para arzını bollaştırdılar. Piyasadaki para arzını yoğunlaştırdılar. Daha fazla para arz ettiler. Yani piyasayı paraya boğdular e, diyebiliriz. Daha rahatlıkla ne yapsınlar? E, kaynak kullansınlar, kredi kullansınlar firmalar ve bireyler ve tüketim ne olmasın?
Harcama yapabilsinler.
Kısılmasın. E, tüketim kısılırsa zaten ekonomi ne yapıyor?
Daralıyor.
Daralıyor ve üretim de tabii. Tüketmeyince üretimi nasıl yapacaksınız? Yani üretiyorsunuz ama satamıyorsunuz durumuyla ne yapıyoruz? Karşı karşıya kalıyoruz. Ve bu noktada paraya rahat ulaşma noktasında ülkelerin merkez bankaları ve ekonomi yönetimleri e, çok önemli politikalar üretmeye çalıştılar. E, mesela e, kredi faizlerini çok düşürdüler. Rahatlıkla krediye ulaşsınlar, kredi kullansınlar firmalar ve tüketiciler diye. Neredeyse sıfırla, sıfır değil mi? Sıfır krediler verdiler. Neredeyse bazı ülkeler eksi değil mi? Yani kredinin faizini eksiye getirdiler.
Evet.
Yani almayanı ne, değil mi? Yani almamak, kredi kullanmamak sanki bir şey gibi oldu yani.
Bir suç gibi oldu belki de.
Suç gibi oldu yani. Kredi kullanmak lazım yani değil mi? Bu güzel şartlarda verilen krediyi. Ee, ama burada tabii şu soruyu herhalde siz sordunuz, belki ben orayı kaçırdım. Peki bu gelişmeler değil mi? Ekonomiyi yeterince uyardı mı?
Evet. İstenilen etkiyi yarattı mı?
Ee, evet. Ya bir etki oluşturdu aslında doğrusu söylemek gerekirse. Mesela Türkiye'de konut kredilerinin değil mi? Ee, epey uyumlu bir, uygun bir seviyeye düşürmesi e, konut taleplerini çok artırdı. Yani bir şey görüyoruz. Konjonktürel bir uyarılma görüyoruz ekonomide. Ama bazı uzmanlar da diyorlar ki ya e, tüketicilerin risk algıları yeterince değişmediği için önemli ölçüde bir uyarı, uyarma ekonomide olmamıştır diyor bu para ve maliye politikalarının diyor. Sebebini de şu şekilde değerlendiriyorlar. Tabii bu tartışmaya açık bir konu ama bir uzman görüşü bu da veya uzmanların bir kısmının görüşü de bu şekilde ortaya çıkmış. O da şöyle, e, insanlar aldıkları devlet yardımlarını, hediye çeklerini e, amaca matuf bir şekilde kullanmak yerine, ihtiyaçlarını karşılamak için kullanmak yerine e, borsalara yatırım için veya finans piyasalarında değerlendirmek için kullanmışlar. Yani borsadan hisse senetleri alıyorlar ya da ne yapıyorlar? İşte dövizdi, altındı, işte euroydu falan diyelim. Yani finans piyasalarında değerlendirmek istiyorlar. Bu hala nedir? Risk algılamaları çok yüksek tüketicilerin ve büyük bir tasarruf eğilimi içerisindeler. Yani bir koru-, korumacı anlayış içerisindeler. O yüzden amaca matuf bir şekilde kullanılmamış oluyor bu paralar demek istiyorlar. E, o da beraberinde şu tartışmayı getirdi diyebiliriz. Ya dijital para tanımlaması ve dijital paraya geçiş bundan sonra hızlanır mı?
E, orada dijital paraya yükledikleri anlamda şu. Bu dijital paranın tanımı olacak. Yani şu amaçla bu para kullanılabilir.
Süresi olabilir belki.
Ve çok doğru bir tespitte bulundunuz ve süresi de olacak bunun. Yani belirli bir süre için, yani bir ay için kullanabilirsiniz, bir buçuk ay için kullanabilirsiniz. Temel gıda maddeleri alımında, özellikle devlet yardımlarının, değil mi? Sosyal ihtiyaçları karşılamak için, temel ihtiyaçları karşılamak için verilen devlet yardımlarının e, bu amaçla sadece kullanılması. Gidip başka bir şey alamazsınız. Lüks bir tüketim, değil mi? Maddesi, ürün alamazsınız. Sadece amaca matuf olarak tanımlandığı için bu dijital para ve süresi belli olduğu için amaca uygun bir şekilde kullanımı mümkün olabilecektir. Tartışmaları da gündemde. Bununla ilgili de bunları söyleyebilirim şimdilik.
Hocam, e, verdiğiniz bilgiler için e, çok teşekkür ederiz. E, evet sevgili takipçilerimiz, e, biraz önce bahsettiğimiz gibi Covid on dokuz pandemisi ve aslında etkileri üzerindeki, e, etkileri üzerine programlarımız devam e, edecek.
Teşekkür ediyorum.
Bu yüzden bizi takipte kalın. Sizlere e, bol sağlıklı günler diliyoruz. İyi günler.